Maskeleme ve fırça kısmına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada koltuğu sileceğiz. Yani maskeleyeceğiz aslında, silmeyeceğiz, gizleyeceğiz. Ben bu koltuğu buradan nasıl maskeleyebilirim? Seçim araçlarımla seçip maske yapmayı öğretmiştim. Ama şimdi size daha uzun bir yöntem olan ama işi öğrenmek için bunu pratik olarak yapmanızı istiyorum. Yaptığınızda çok işinize yarayacak bir yöntem göstereceğim. Geldim, fotoğrafımı seçtim ve layer'lardan alt kısımdan mask layer'a tıkladım ve bir tane maske oluşturdum. Yan tarafında görünüyor. Buradan ok tuşuna bastığımda da layer'ın alt kısmında maske kısmı görünüyor. Benim maskeyi uygulayabilmem için fırçayı ya da renk araçlarını kullanmam gerekiyor. Ne demek renk araçları? Ben maskeye siyah ile bir hareket yaptığımda, şuradan siyah rengi seçeyim. Siyah ile bir dokunuş yaptığımda, fırçam bakın seçili şu anda ama fırça değil, görüyorsunuz. Fırça imlecinin altında transparan görünüyor. Bu koyu renk seçiliyken, siyah renk seçiliyken vurduğum yerleri siliyor arkadaşlar. Bakın şöyle aşağıya doğru ineyim. Sile sile iniyorum. Sildim, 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 sildim. Bu kısmı silmiş oldum. Bakın arka planda bir gedik açtım. Daha sonra geldim. Buradan beyaz rengi seçeyim arkadaşlar. Beyaz rengi seçtim. Tekrar geldiğimde ise bakın alt kısmını görebiliyorum. Yani önceki kısmı görebiliyorum. Beyaz kısma tıkladığımda ise yine maske seçiliyken o maskedeki istediğim yerleri tekrardan aktif hale getirebiliyorum. Silmiş olduğum, yani gizlemiş olduğum yerleri tekrardan görünür hale getirebiliyorum. Burada bizim için anlayacağımız şey nedir? Brush tool seçiliyken siyah rengi seçtiğimde maske yapmama yarıyor. Yani herhangi bir yeri silmeme yarıyor. Beyaz rengi seçtiğimde ise o silmiş olduğum, gizlemiş olduğum yeri tekrardan açmaya yarıyor. İkinci bir ipucumuz, biz herhangi bir objeyi eğer brush tool'u kullanarak keseceksek arkadaşlar, tekrardan siyah rengi alayım. O kısma ne kadar yaklaşırsak bizim için o kadar kolay olacaktır ve yine brush tool'umun size'ını keseceğim yere göre ayarlamam gerekiyor. Ben şimdi gelip burada böyle büyük bir alan açarsam, şöyle sildiğimde bakın hamlemi rahatça yapamam. Onun için burada gelip küçültmem gerekiyor. Yine keseceğim alana bağlı olarak benim hardness'ımı, yani köşe yumuşaklığını arttırıp azaltmam gerekiyor. Ben şimdi en yükseğe getiriyorum, yani en sert kenara getiriyorum ve biraz daha mouse imlecimi küçülttüm. Nasıl küçültüyordum? C T R L ve Option tuşuna basılı tutarak küçülttüm. Daha sonra geldim, kesmeye başlıyorum. Ama ekranıma çok yakınım arkadaşlar. Yine tekrardan küçülteyim. Şöyle daha ince bir kenara dönüş yapayım. Daha sonra biraz büyüttüm. Kesiş yap, kesinme ediyorum. Dekupe işlemine devam ediyorum. Kestim. Bakın biraz daha büyüttüm. Burayı da kestim. Şimdi ben bunu kesiyorum ama arkadaşlar, bakın uzaklaşayım. Aslında kestiğim yer, dekupe yaptığım yer çok uzaktan bir yer. Yani siz gelip buradan ne kadar yakın çalışırsanız o kadar hata payınız düşük oluyor. Ekranı hareket ettirmek için boşluk tuşuna, yani space tuşuna basılı tutup mouse imlecimle hareket ettirebiliyorum. Geliyorum buradan kesme işlemimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Diyelim ki burayı seçtim. Seçimimi tamamladım. Sonra mouse imlecimi büyütürüm. Şu alanı böyle kolaylıkla kesebilirim arkadaşlar. Küçükken fırçayla boyama yapardık. Onun gibi düşünebilirsiniz.
Sert kenarları yaptıktan sonra bu şekilde kesebilirsiniz diyelim ve kesme işlemini ben tamamlayayım. Bir de arkadaşlar böyle bir kere de başlayıp sonuna kadar gitmeye çalışmayın. Parça parça gidin ki hata yaptığınızda C T R L Z yapıp, diyelim ki şurayı kestim, C T R L Z yaptım, tekrar geri aldım. C T R L Z yaptım, tekrar geri aldım. Rahatlıkla bunu böyle geri dönüşlerinizle kolayca yapabilirsiniz. Şu araya gireceğim. Yine Option alt tuşuna bastım. Şu araya daha küçük bir fırçayla giriş yapıyorum. Devam ediyorum. Bakın fazla aldım. Geldim burayı fazla aldım. Sonra beyazı seçtim arkadaşlar. Beyaz rengimi. Fazla aldığım alanı tekrardan sildim. Tekrar X'e basıp siyah rengi aldım. Yani diğer renge geçiş yaptım. Şurayı tekrardan geçiş yapayım. Bu arada siyah ve beyaz iki rengi seçtim. X tuşuna basarak bu renkler arasında da geçiş yapabiliyorum. Yani siyahı aldım, sildim, X'e bastım. Beyazı seçtim, tekrardan düzelttim. X'e bastım, siyahı seçtim. Tekrardan kesmeye devam ediyorum. Diyelim ki düz bir kenara geldim. Düz bir kenardan dümdüz inmek istiyorum. Elim titreyebilir. Mouse'umda bir defa tıkladıktan sonra Shift tuşuna basılı tutarsam aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar, sağa sola bile gitsem şu an bir yere gitmiyor, görüyorsunuz. Sadece o seçmiş olduğum çizgide devam ediyor. Shift'e basılı tuttuğumda dümdüz inebiliyorum arkadaşlar. Tabii ki bura tam düzey değil ama yine de işte göstermiş olayım. Daha sonra kesme işlemime devam ediyorum. Evet, istediğim gibi kenarları kesmiş oldum. Daha sonra brush size'ını tekrardan büyütüyorum. C T R L ve alt tuşuna basılı tutarak. Biraz daha küçülteyim. Daha sonra daha rahat kesim yapabilirim. Kenarları kurtardım. Şöyle geleyim. Sildim. Burayı da sileyim arkadaşlar. Burayı da silelim. Tekrardan daha rahat çalışabilmem için büyüttüm. Buraları komple sileyim arkadaşlar. Tertemiz yapalım. Ve koltuğumu kesmiş oldum arkadaşlar. Şuradan layer'ı seçeyim. Şimdi gelip şunu diyebilirsiniz bana. Abi sen niye bununla bu kadar uğraştın ya? Ne gerek vardı işte seçim araçlarından seçip yapsaydın diyebilirsiniz ama bunu yapmanızın size şöyle bir faydası var. Tabii ki de her zaman yapmayacağız bunu. Hatta neredeyse çok az yapacağız. Brush'ın katkısı arkadaşlar. Düzeltmeler yapmak için. Diyelim ki siz Selection Tool'la geldiniz, seçtiniz. Burası yamuk yumuk oldu. Hemen fırçayı seçeceksiniz tekrardan gelip maskeyi seçip o alanı böyle düzelteceksiniz. Ya da diyelim ki ince bir yer var. Diyelim ki seçim aracı o kısmı seçemedi, hatalı seçti. Brush Tool'u seçip siyahı seçtiniz, maskelediniz. Beyazı seçtiniz, maskeyi kaldırdınız. Ya da yine seçim araçlarıyla seçimi yaptıktan sonra diyelim ki yaptığınız seçimden fazla bir yeri kesmiş. Ondan sonra da tekrar fırçayı alıp o alanda beyazı seçtiğinizde, yani beyaz rengi seçtiğinizde maskenizi geri getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi tekrardan fırçamı aldım. Bakın beyaz renk seçildi burada. Nereye hareket ettirsem arkadaki o kısmı görüyorsunuz. Bu güzel bir detay olmuş. Ben bunu beğendim. Sonra geliyorum, siliyorum. Tekrardan fırçamı sürdüğümde maskeyi aslında kaldırmış oluyor. Bu arada hareket ettirdiğimde bakın maskeyi hareket ettiriyor. Onun için layer'ı seçmem lazım. Layer'ı seçeyim, konumlandırdım. Tekrardan B'ye bastım. İstediğim gibi E, maskemi kaldırıp getirmiş oldum arkadaşlar. Bu maske ile ilgili ikinci kısımdı. Maske kısmını nasıl kullanırız? Maske seçim ve maske kısmına bir sonraki derste devam edeceğiz. Bu kısım bizim için önemli. Böyle tek bir derste, iki derste e, oldu bittiye gelecek bir şey değil. Onun için bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.